Yani benim aklıma takılan sadece fünye mi vardı elinde?
Sadece fünye vardı elinde, evet. Bir de ilaçlanmış gibiydi, kendinde değildi. Tam bir intihar saldırganı gibi davranıyordu.
Bir şey dedi mi?
Baba dedi. Gidelim buralardan dedi en son. Bir iki adım attı Halit Başkan'a doğru. Tam düğmeye basacaktı. Sonrasını biliyorsunuz. Üstünde bomba olsaydı oradan kimse sağ çıkamazdı.
Hiç şans bırakmamış.
Yıllarca ince ince bunu planlamış. Resmen şeytan.
Halit Başkan nasıldı?
Kötü. Tabii ki. Onu hiç böyle görmemiştim.
Başkanım.
İyi değil. Halit Başkan'ın durumu hiç iyi değil.
Nasıl iyi olsun ki?
Bir de Yıldırım aradı üstüne üstlük Ceren'in telefonundan.
Ne zaman aradı?
İşte hastanenin önündeydik. Morgdan Ceren'in üzerinden çıkan 3-5 parça eşya vardı, onları vermişlerdi. Ben de getirdim Halit Başkan'a verdim. İşte Ceren'in telefonu da o eşyaların arasındaymış. İşte oradan aradı aşağılık herif.
Ne dedi?
Vallahi bilmiyorum, duymadım. Ama işte Halit Başkan'ın canını iyice yakmak için gereken ne varsa söylemiştir.
Gidelim buralardan baba.
Ceren. Yapma.
Kızım, babasının gülü. Canım kızım. Sen dünyanın en güzel şeymişsin.
Ben senin yerinde olsam kafama sıkar çeker giderdim bu dünyadan.
Başkanım, girebilir miyim? Ne diyeceğimi bilemiyorum başkanım.
Sen diyeceğim dedin Zehra.
Çok daha önce kızım olduğunu anlayabilirdim. Yani en kötüsü ne biliyor musun? En kötüsü ne hissedeceğini bilememek. Böyle yüreğinin bir yarısı böyle acı çekiyor böyle. Diğer yarısı da bu kadar yaşanan şeyden sonra diyor yani
Sizin yapabileceğiniz bir şey yoktu. Bu kimin aklına böyle bir şey gelir ki başkanım?
Ne kızıma ne de karıma sahip çıkamadım. İşin aslı bu.
Çünkü sahip çıkacağımız bir vatan var başkanım. Sizi çok iyi anlıyorum. Çok zor bir tercihti. Ve sizin tercihiniz doğru olandı. Bunun bedelini ne kadar ağır ödediğinizin farkındayım. Ama o insanların canı için, sizin verdiğiniz kararları verecek insanlar olduğu için bu vatan ayakta.
Teşekkür ederim Zehra.
Başkanım, biz teşekkür ederiz. İzninizle.